Etsy'de dijital ürünlere maalesef varyasyon açılamıyor. Bu özellik yok. Ama e, ürüne illaki varyasyon açmanız gerekiyorsa o zaman e, fiziksel ürünmüş gibi listeleyebilirsiniz. Bu kurallara tamamen uygun.
Mesela bu üründe aslında ürün dijital fakat e, varyasyonu var çünkü fiziksel ürün olarak açmış. Varyasyonlara bakalım. İlki e, tasarımdaki kişi sayısı iki ve üç kişi şeklinde ve fiyat değişkenli. Diğeri de e, portre türü demiş. E, belden yukarısı ve tam boy şeklinde. Onlar da fiyat değişkenli. Biz de benzerini açalım mesela. Onu gösterelim şimdi. E, ürünü detaylar bölümünde digital file olarak seçmiştik. İşte bu aşamada e, dijital dosya değil fiziksel ürün tercihi yapıyorsunuz. Fiziksel ürün dediğimiz zaman otomatik olarak yukarıda varyasyonlar açık hale geliyor. Add diyoruz. Kendinizinkini oluşturmak için Create butonuna tıklayacağız. Bakalım ilki kişi sayısı. İsim veriyoruz. Buraya da iki kişi, üç kişi diye yazıyorum. İlki tamam. İkinci varyasyon. Bunu da yine add diyerek ikinciyi açıyoruz. Create. Half body, full body. İkincisi de tamam. Şimdi eğer açtığınız varyasyonların fiyatları değişken olacaksa o zaman Prices Vary butonunu açıyorsunuz. Ve hangi varyasyon için fiyat değişecekse oradan bunu seçimini yapıyorsunuz. Birincisi, ikincisi veya her ikisi için de değişecekse o zaman bunu. Tamam diyoruz. Fiyat e, gireceğimiz alanlar açıldı. İki kişi e, yarım için on dolar diyelim ki. İki kişi tam boy için on beş dolar. Örnek veriyorum bunları. Üç kişi yarım boy. Bu da yirmi beş dolar. Bu şekilde fiyat giriyorsunuz. Bunları daha sonra isterseniz görünmez yapabilirsiniz. Listing'de bir değişiklik yapmak isterseniz daha sonrasında içine girip bunları kapatma imkanınız var. Dijital ürünü fiziki ürün olarak listeleyip fiyat değişkenli varyasyon açmak da bu şekilde.
Bu tür ürünlerin teslimatı ise şu şekilde yapılıyor. Müşteriye e, tamamlanmış siparişini e-mail üzerinden gönderiyorsunuz. Yani müşterinin e-mailine gönderebilirsiniz. Ve arkasından da siparişi e, gelip yani hesap panelinizde e, fiziksel ürün olduğu için e, kargolandı şeklinde işaretleyerek siparişi tamamla yapıyorsunuz.
Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da yeni videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.